47 TL 120 40 trafo koltuğu aboneye gelindi jandarma eşliğinde. Direkt üstünde trafo bulunmamaktadır. Piriketler içinde XLP bağlamak suretiyle trafo bağlantısı yapılmıştır. Duvar içine gidiliyor. Yerde patlayan başlıklar. Piriketler içinde montaj usul esaslarına aykırı olan ve vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini tehlikeye atan trafo mevcuttur. Bağlantı kablosu XLP. XLP yeni kabloya ortalama 12-15 metre direkten römorka olan kısmına koruma altına alıyoruz. Yavru panoya giden bütün görülebilir enye kabloları kesilecek. 47 TL 120 40 direkt üstünde olan şekilde trailer, traktör römorkunun üzerinde bulunmak suretiyle trafo bağlanmış vatandaşların ve personelimizin can mal güvenliğini tehlikeye atmaktadır. Hayati tehlike söz konusudur. Sulama yapılmaktadır. Can mal tehlikesini ortadan kaldırabilmek için ekiplerimizce ve jandarma eşliğinde römork üzerinde bulunan trafoya koruma altına alınacak.